Şunu söylemek istiyorum. Didim halkına, burada yaşayan halka bu şekilde zulüm kimse edemez. Burada yıllardır ki duran insanlar, çalışan insanlara iki satırla buradan çıkın. Biz başkasına vereceğiz diyemezler. Kütüphaneyi boşaltmaya kalkıyorlar. Burası Yeni İster Spor Kulübü'ne ait dediler. Ama bizim yapı kullanma isim belgemiz var. Ülke Didim Belediyesi'ne aittir. Bu şekilde oyunlarla Didim'i e ihanet ettirmeyiz, ettirmeyeceğiz de çıkmıyorum da buradan. Şimdi buradan beni alın, ondan sonra boşaltın. İçeride Didim Belediyesi'ne ait eşyalar var arkadaşlar. Yeni Spor Kulübü boşalttı ve bize teslim etti. Bu yer bize ait. Ne ayıp ki Didim Belediyesi'ne ait bir yerde Didim halkına sağ olsun polis arkadaşları, çevik kuvveti arkadaşları yoruyorlar buraya. Biz bugüne kadar burada herhangi bir usulsüzlük, herhangi bir eylem yapmadık. Hiç kimseye de burada bu şekilde usulsüz bir şey de teşvik etmedik. Bizi bu şekilde hareket ettirmeye mecbur bırakmasınlar. Biz yine onların istediğini yapmayacağız.